Sevgili seyirciler, zor şartlarda hazırladığı filmlerle dinimizin Batı dünyasına ve tüm dünyada daha iyi tanınması ve anlaşılması noktasında büyük bir çaba vermiş olan önemli bir ismi, önemli bir değerimizi Mustafa Akkad'ı şehadetinin ikinci yıl dönümünde andığımız İz Bırakanlar programı devam ediyor. Biz bu akşam adeta Çağrı filminin ve Ömer Muhtar'ın yönetmeni Mustafa Akkad'a olan vefa borcumuzu bir nebze olsun ödemeye çalışıyoruz ve şimdi stüdyo misafirim Kanal 7 Dış Haberler Sorumlusu Sefer Turan. Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi siz Mustafa Akkad'la önemli bir röportaj gerçekleştirdiniz ve Küre Yayınlarından çıkan Kültür Söyleşileri isimli kitapta da bu söyleşi geniş bir şekilde yer alıyor. Bu söyleşinin bir hikayesini dinleyelim öncelikle sizden. Ne zaman oldu bu söyleşi ve bu söyleşiden size neler kaldı? En çok etkilendiğiniz kısımlar ne oldu efendim?
Şimdi ben öncelikle sevgili Ali Murat'ı tebrik etmek istiyordum ama Ali Murat'tan önce bu fikri ortaya atan genç sinemacı arkadaşlarımızı, ki o konuyu da az önce kendisinden duyduk. Hem o genç sinemacı arkadaşlarımızı hem de Ali Murat'ı çok tebrik etmek istiyorum. Yazısını ilk okuduğumda çok heyecanlanmıştım. 2002 Kasım ayıydı zannedersem. Mustafa Akkad'ın İstanbul'da olduğunu duyduğumda tabii biraz da gazeteci refleksiyle hemen soruşturdum, nerede kalıyor, nasıl kalıyor, hangi şartlarda, kimlerle irtibat ve çok kısa bir süre içerisinde randevuleştik kendisiyle. İstanbul'daki 5 yıldızlı otellerden bir tanesindeydi ama şu anda oteli tam hatırlamıyorum. Swiss Otel olabilir. Ve kafamda çok soru vardı. Çünkü Çağrı filmi bence ve özellikle Ömer Muhtar yine aynı şekilde sinemadaki bildiğimiz her sinemadan bir film değildi. Film olmanın ötesinde bir takım şeyler içerisinde barındırıyordu. Bunun da en çarpıcı özelliği şu olsa gerek, bana bu fikri aşılayan şu olsa gerek. Örneğin bir filmi seyredersiniz, İhtiyaç duyarsanız ikinci defa da seyredersiniz. Ama Çağrı hiçbir zaman böyle olmadı. Dünyanın her tarafında defalarca seyredilmesine rağmen yani her defasında aynı zevkle seyrediyorsunuz. Mesela ben yakınlarımdan duyuyorum. Herkesin işte es geçtiği bir sahne vardır.
Orayı izlemezler. Özellikle izlemeyen çok sayıda ben insan biliyorum. Ali Murat'ın az önce anlatmış olduğu o bir sahne vardır. Hamza'nın öldürülmesi sahnesi. Birçokları o sahneye dayanamaz ki ben de onlardan biriyim. Hemen orayı es geçerim. Film <clears throat> ikinci, üçüncü, dördüncü izleyişlerimde. Çünkü insanı etkiliyor, gerçekten çok etkiliyor. Dolayısıyla bir şey vardı bu filmde, çok farklı bir yer vardı. Bir insanlara vermiş olduğu bir mesaj vardı. Öğrencilik yıllarım benim Kahire'de geçti ve o zaman beraber olduğumuz başka ülkelerden öğrenci arkadaşlarım vardı. Mesela Filipinli bir arkadaşım bana Manila'da vizyona girdiğinde bu film çok sayıda Hristiyanın Müslüman olduğunu söylemişti. Yani İslam dünyasının özellikle karma toplumların birlikte yaşadığı yerde, farklı mezheplerin, dinlerin bir arada yaşadığı yerlerde özellikle çok büyük bir etkisi olduğunu biz hissetmiştik ve ben ilk defa Çağrı'yı Kahire'de izlemiştim. Ki uzun yıllar ilk defa Çağrı'yla sinemaya gitmiştim. Çünkü öğrencilik döneminde biraz ara vermiştik. Dolayısıyla Çağrı'nın ben çok farklı bir film olduğunu kendi içimde en azından hissediyordum ve Mustafa Akkad'ın İstanbul'da olduğunu öğrenince heyecanlandım ve kendisiyle o röportajı gerçekleştirdim. Tabii ki sorulacak çok soru vardı. İstanbul'a geliş nedeni çok önemliydi. Zaman çok sınırlıydı ama yapabildiğimiz kadarıyla bir röportaj gerçekleştirdik.
Evet. Peki bu röportajın sonrasında o güne kadar bildiğiniz ya da tanıdığınız kadarıyla Mustafa Akkad'la röportaj sonrasındaki Mustafa Akkad arasında çok büyük farklılıklar ortaya çıktı mı dünyanızda? Yani ben bu adamı böyle tahmin etmiyordum. Gerçekten beni çok şaşırttı ve çok farklı şeyler söyledi dediniz mi?
Evet, onu söyledim. Şundan dolayı söyledim. Çünkü daha ilk sorumda, ilk sorum şu oldu kendisine. Doğal olarak ya bu Çağrı fikri nereden çıktı diye sorduğumda beklediğim yanıt şöyle bir şeydi aslında ve o da normal bir yanıttı. Yani böyle bir filme ihtiyaç vardı. İslam dünyasında bir boşluk vardı. Batı'ya bir mesaj vermek istedim. Ticari olarak, çünkü bir yönetmenin, bir yapımcının meseleyi ticari olarak düşünmesi son derece normaldir. Ticari olarak bir piyasada böyle bir boşluk vardı. Boşluktan istifade etmek istedim diyebilirdi. Ama bana verdiği yanıt şu oldu. Dedi ki Çağrı filmi çocuklarım dünyaya gelince, ki Amerika'da yaşıyor kendisi, ben bu çocuklarıma dinlerini nasıl öğreteceğim sorusunu sordum.
Ve arkasından da bu filmi yapmaya karar verdim. Çünkü ifadeler Akkad'ın kendisine ait. Biz kendi yöneticilerimizi, İslam dünyasındaki yöneticileri, hükümetleri görevlerini yerine getirmemek noktasında çok eleştirdik ve hala da eleştirmeye devam ediyoruz. Ama biz kendimiz ne yaptık? Hiçbir şey. Dolayısıyla ben kendi çocuklarıma dinlerini nasıl öğreteceğim sorusuna cevap verebilmek için ben bu filmi yaptım demişti. Bu çok çarpıcı geldi bana. Çünkü burada bir yönetmen olmanın, profesyonel bir sinema emekçisi olmanın ötesinde başka bir şey yapıyor Mustafa Akkad. Ve iki şey yapıyor bu filmde. Bir, kendi çocuklarına kendi dinlerini öğretiyor. Diğer taraftan Batılılara, yine bu ifade de kendisine ait, kendi dilleriyle hitap ediyor. Mesela ben özellikle hem Arapça versiyonunda hem de işte uluslararası piyasaya sürülen versiyonunda diyalogları böyle tekrar gözden geçirirsek, zihinlerimizi kurcalarsak, diyalogların özellikle seçilmiş, çok hassas bir şekilde seçilmiş diyaloglar olduğunu hatırlıyorum. Çünkü sadece bir sinema değildi yapılan, bir senaryo değildi, bir tarih yazılıyordu ve bu tarih bir dinin tarihiydi. Bu çok ciddi bir süzgeçten geçti. El-Ezher Üniversitesi ki Sünni dünyanın en büyük otoritesiydi. Ezher Üniversitesi metni, diyalogları tek tek gözden geçirdi. Mustafa Akkad'ın onayıyla da. Mesela Mustafa Akkad şunu anlatmıştı bana. Özellikle ben iki filmi arasında bir mukayese yapmasını istediğimde Çağrı'yla Ömer Muhtar arasında. Şimdi Çağrı'da şöyle bir şey var. Sinema tekniği açısından, ki onu söylemem gerekiyor. Akkad sinema tekniği açısından Ömer Muhtar filmini Çağrı'dan daha üstün buluyor kendisi. Ama mesaj verme açısından Çağrı filminin yeri farklıdır demişti. O da şuradan kaynaklanıyor. Mesaj filminde filmin başrol oyuncusu yok.
Evet.
Başrol oyuncusu yok. Bunu diyor bir Müslümanlar anlar bunu. Neden yok olduğunu anlar. Ama bir Batılıya bunu anlatamazsınız. Neden yok? Bunu anlatamazsınız. İki, başrol oyuncusu olmadığı gibi yardımcı oyuncular da yok. Hazreti Ebubekir yok, Hazreti Ömer yok, Hazreti Osman yok, Hazreti Ali yok. Ve Hazreti Hamza bu dört kişi olmadığı için var.
Var.
Yani hem senaryo açısından hem de sinema tekniği açısından gerçekten çok zor bir şey. Yani başrol oyuncusunun olmadığı bir film. Ve Hazreti Peygamber neden yok sorusu, diyor ki, yani kendisi söyledi. İslam alimlerine ben bunu danıştım, olmaması gerektiğini söylediler. Ama arkasından şunu da ekledi. Dedi ki eğer onlar olabilir deselerdi de ben zaten kabul etmezdim. Şimdi ilk söylediği cümle, arkasından bu cümle ki daha çok şeyleri var. Yani o röportajda bende kalan izler var. Mustafa Akkad'ın sadece bir profesyonel bir film yapımcısı ve yönetmeni olmadığını, onun dışında bir takım endişeler taşıyan bir misyon adamı olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz ama iki şeyi bir araya getirmiş. Bir, gerçekten sinemanın işte az önce birinci bölümde